Merhabalar, Eskişehir Bölge İl Koordinatörü Yelda İlker ben. LÖSEV sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde hematolog, onkolog, pediatrik doktor Üstün Ezer ve arkadaşları tarafından kurulmuş. O yıllarda lösemiden yüzde seksen oranında çocuklarımızı kaybediyorduk. Bu ölümlere bir dur diyebilmek amacıyla sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde Üstün Ezer ve arkadaşları bir araya geldiler ve Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı'nı kurdular. O günden bugüne bizim Ankara'daki Lösent Hastanemizde yüzde doksan dört oranında lösemide çocuklarımıza sağlığını kavuşturabiliyoruz. Bu hastalığa dur diyebiliyoruz. Kurban Bayramı işte çok özel bir an bizim için, Müslüman alemi için. Evet, kurban keseceğiz. Bu kurbanlarımızı evine et girmeyen insanlarla paylaşacağız. Ama bizim için farklı bir unsuru daha var. Bizim hastalarımızın iyileşmesinde protein ihtiyacı çok önemli. Ve dolayısıyla biz bu etleri hastalarımıza her ay vermek durumundayız. Yani on iki ay boyunca biz seksen bir ilimizde Mutlu Et Paketleri adı altında et dağıtıyoruz. Mesela bizim yarın Bozüyük'te bir et dağıtımımız var. Mutlu et dağıtımımız. E, o zaman ne yapmalıyız ki bu eti bizim gibi LÖSEV'e bağışladıkları zaman bu çocuklarımızın, bu hastalarımızın ihtiyacını on iki ay boyunca karşılamış olacak halkımız. Evet, bu nedenle de diyoruz ki biz lütfen bağışlarınızı LÖSEV'e yapın. Her kurban lösemili çocuklarımıza can diyoruz. Halkımız bu bağışlarını w w w nokta lösev nokta org nokta t r adresinden, tüm banka şubelerinin internet şubelerinden bağış kısmına girerek, bizim Alo LÖSEV hattımız sıfır iki yüz on iki iki yüz altmış sekiz altmış sekiz altmış sekizden ve yine tüm banka şubelerine ve P T T şubelerine bizzat başvurarak bağışlarını yapabilirler. Merkezi Ankara'da bulunan vakfımızın sekiz ilde de şubeleri bulunmakta. Eskişehir ilimiz için Eskişehir e, Hoşnudiye Mahallesi İskender Sokak No beşteki şubemize gelerek elden kredi kartıyla nakit olarak da bağışta bulunabilirler.